Bak bizim olayımız burada. Bak gece burada kalırsın işte. Pamuk tarlası. Giriş ücretli olmuş. on beş lira. Bisiklet benden on lira aldı. Geçen geldiğimde burası ücretsizdi. Aa, şunlar çok süper ya. Bak şimdi mevzu aşağıda dur. Dur şimdi bir park yapalım. Şuraya park edeceğim ben. Motorun yanına. Oraya olmaz. En iyisi şuraya park edelim. Burada poligon varmış. Airsoft'un. Müzik çalıyor ya. Şimdi telif yiyeceğiz ya. Buralara başka bir ses koyacağım ben.
Kahvaltı yüz otuz lira. Alabalık yetmiş beş. Ee, tavuk şiş seksen. Bıldırcın seksen beş lira. Ulan bıldırcın yemek istiyorum ben ya. Köfte yüz on beş lira. Oo. Oo, köfte çok değerli bir şeymiş demek ki yüz on beş lira. <laughs> Ulan köfte yiyeceğime dana şiş yerim yüz kırk lira lan. Kuzu şiş yerim yüz elli lira. Köfteye vereceğim paraya. Karışık ızgara yüz seksen beş. Falan filan işte. Bak tavuk şiş dediği de şu arkadaşlar. Bak, iki tane küçük şiş. seksen lira nasıl? Yanına beş tane patates. <laughs> Bir tane kapya, bir de dandikten bir salata yapmış. Buraya geçen geldiğimde kalabalıktı. Bayağı bir kalabalıktı. Ve hava da gene kapalıydı böyle bak. Parçalı buluttu. Biraz daha soğuktu. Şu an iyi. Şu an hava on numara. Gene kapalı ama rüzgar falan esmiyor. Geçen sefer burada suya girdiğimde donmuştum ya. Dondum böyle. Ellerim buruş buruş oldu. Ondan sonra titriyordum yani. Aşağıda çay içtim ısınayım diye. <laughs> Göstereceğim şimdi hepsini. Oğlum bu sefer daha şiddetli akıyor lan bu. Baksana. <laughs> Eyvah eyvah bak. Bak şimdi. Dur donacağız gene. <laughs> Donacağız gene. Çayı burada içmiştim. Su bulanık akıyor. Yağmur yağınca böyle oluyormuş. Demek ki benden önce yağmur yağmış. İnşallah şelaleden böyle akmıyordur. Pırıl pırıldı burası ben geldiğimde.
On numara. Süper. Bu sefer o kadar fazla üşümedim ya. Harika.